Hepiniz hoş geldiniz. Bugün Kartal'la birlikte birer kilo tavuk kanat yiyeceğiz. Evet, hoş geldin Kartal.
Hoş buldum.
Bugün göstereyim şöyle.
Tavuk pirzola yiyecektik ama.
Bu yanlış getirmişler sipariş.
Yanlış getirmişler arkadaşlar.
Şöyle gösteriyorum. Bu arada uzun zaman sonra böyle bayağı prodüksiyonlu bir mukbang videosu çekmeye çalışıyoruz. Yurtta gerçekten çok zor çekmesi. O yüzden sizlerden bu videoya şöyle inanılmaz bir beğeni bekliyorum.
Aynen öyle.
iki bin beğeni gelirse bu videonun çok daha değişik bir versiyonunu çekeceğiz Kartal'la.
Aynen planlamıştık.
Evet.
Bu arada yurttayız. Ses falan gelebilir.
Evet, canı çekenler olursa da hakkını helal etsin. Evet Kartal Bey, ne yapıyorsunuz? İyisiniz inşallah.
İyi, ne yapalım? Yemek yiyeceğiz, çok acıktık. Fitness'tan gelince acıkıyorsun.
Evet, bugün spora başladık Kartal'la birlikte.
Bugün ilk kez spora başladım. Daha önce de yapıyorduk da. Nasip değilmiş. Ayran.
Olur bro.
Nasıl? Güzel, çok mu yanmış?
Ya.
İyi o zaman.
Nereye koyalım çöplerimizi?
Bardağın nerede?
Burada kanka.
Kanka ona bir tane şey çıkartsaydık.
Evet dostlar, bugün kendimizi ödüllendirelim. Aynı zamanda da video çekelim dedik.
Aynen öyle.
Tabii ki her şeyden önce sizin beğenileriniz önemli.
Biraz tuz eksik.
Tuz atarız. Evet dostlar, sizler nasılsınız?
Geçenki yayın çok güzeldi.
Evet, geçen yayın yaptık Kartal'la. Böyle farklı bir yayındı.
Evet, geçenki yayını kaçıranlar üzgünüm. Yabancı oyuncu transfer ettik. Kaçıranlar özetini izleyebilir. Bir saatlik versiyonu YouTube'da var.
O video da güzel. Tekrar izleyebilirsiniz arkadaşlar.
Aynen arkadaşlar.
O zaman biz birazcık hayatımızdan bahsedelim. Dersler başladı ve inanılmaz zor.
Aynen. Bir de ikinci sınıf olunca daha çok ders, ana derslerinizi görüyorsunuz. Daha çok mesleğinize yönelik dersleri gördüğünüz için zorlanıyorsunuz. Ama halletmeye çalışacağız inşallah. Bir de bu sene Erasmus sınavı var. Yurt dışına gitme imkanı ve öğrenim görme imkanı. İnşallah ona hazırlanıyoruz.
İnşallah kardeşim. Vallahi zor ya. Buralar Özellikle küçük şehirde üniversite okumayı düşünenler olursa
Düşünmesin.
Düşünmesin demeyeceğim, hani beklentiye göre ya. Eğer diyorsa bana kimse dokunmasın arkadaş, sakin bir hayat yaşayacağım, İşte ekonomik olsun diyorsa küçük şehirde okusun.
Küçük şehrin ama dezavantajı sadece yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bir tane cadde var yaşadım. Burada Niğde'de. Kafe var. Sonra bir daha kafe var. Sonra bakın ne var? Bir daha kafe var. Sadece kafe var, başka hiçbir şey yok.
Bir de Starbucks var.
Ha, Starbucks, o da geçen sene ilk kez açıldı. Açılışın özel beleş bir şeyler vardı, hatırlıyor musun?
Tabii.
Açılışın özel beleş alabiliyordunuz. Biz tabii iki tane kolaymıştık. Yok böyle bir şey yapmadık.
Öyle işte ya. Ne diyecektim ben, bir şey diyecektim, unuttum. Bu arada Kartal'la bayılırız biz yemek videolarına.
Ben Enes'le tanışmadan önce A S M R izliyordum. Enes kanalında olduğunu söylediğinde Enes'i de tanıyordum ama o da arkadaşım olduğunu bilmiyordum. Sonra öğrendim. Yani şansa bala Enes o da arkadaşımız. O da arkadaşım YouTuber.
Ama görebiliyor musun ya? Hadi acı acı. Kartal acı kartal.
Bir tane adam var ya, acı yiyor biri. Neydi onun adı? Bir tane zenci bir adam var diye acı yiyor. Acılara yürüyor.
Neydi, neydi ya?
Ben de onu. Bir, bir tane anda yiyeceğim. Ben şundan yiyeyim. Acı.
Oh, yandım.
Acısı harbi acı bu arada. Arkadaş yurtta kalan varsa bilir. Yurtta hep açsınız. Hele yurdunuzda yemek çıkmıyorsa.
Evet, yurdumuzda akşam yemeği çıkmıyor arkadaşlar.
Akşam yemeği yoksa sabah kahvaltısı var. Yani biz öyle böyle geçiniyoruz, yiyoruz bir şeyler. Bugün de bunları yiyoruz ama üç gündür sokakta dilendiğimiz. Ya, ödül verelim dedik arkadaşlar. Fitness sabah yazıldık ya.
Kartal'a ödül maması veriyorum arkadaşlar bu videoda. Şşt, oğlum lan. Lan. Sen hep böyle yapıyorum.
Sen hep böyle yapıyor ya. Ben ağlıyorum. O bayağı da varmış ya.
Oy.
Oo, cici bebe Red Bull.
Bugün dedik işte spora yazılalım. Neyse yazıldık gittik böyle. Dersten çıktık, yorgun yorgun spora gittik.
Dersimiz çok fazla var arkadaşlar, o yüzden anca yetişiyoruz her şeye.
Ondan sonra bir girdik dolu spor salonu.
Dolu herkes bir tane aleti kalkmış çıkmıyor. Ondan sonra bir artık dedik, hadi koşa gidelim. Hemen şeye gittik. Neydi onun adı?
Kardiyo.
Spor, spor salonu, kardiyo yapmaya. İlk koştuk.
Bayağı koştuk koştuk.
Sonra bir tane bundle bulduk. Hemen bundle atladık. beş kiloluk.
Dumbbell.
Dumbbell atladık.
Bundle olsa duramaz.
Dumbbell atladık arkadaşlar. beş kilo bulduk bir tane.
Yani bir nevi şey gibi spor yaptık. Luna Park'ta hangi aleti boş bulursa binen çocuklar gibi.
Hepsine bindik. Göğüs yaptık. Sırt kol, sırt, ön kol, arka kol. Hepsini karışık yaptık. Tabi bu yaptığımızı yapmayın. Yanlış bu. Sonra Enes geldi bayıldı burada. Yok buram ağrıyor, şuram ağrıyor.
Kolum tam açamıyorum.
Hamlık, hamlık olduğu için tabii ki.
Hani biz şeyi de söyledik, dedik ki abi patates kızartması.
Aa, notta da ne yazıyor biliyor musun? Not var bir tane. Pilav yerine patates koyun yazmış. Arkadaşlar patates olması lazım normalde de. Abi patates nerede?
Yok, tamamen kaldırmışlar.
Notta ne yazıyor biliyor musun? Harbi dediğim yazıyor benim. Ama orada yazıyor.
Restorandan pirzola istedik. Kanat gelmiş. Pilav yerine patates istedik.
Adama dedim.
Hiçbir şey göndermemiş. Çıldıracağım ya.
Açız, açım, açım.
What's your name?
Açım. Nasıl bir açım?
Nice to meet you açım.
En sevdiğin YouTuber kim Enes?
Enes Batur.
Harbi mi? Harbiden. Kim? En kaliteli bulduğun Türk YouTuber.
Hasan abi.
Hasan Usta.
Yo Hasan abi.
Ha, Hasan abi Twitch yayıncısı.
Vallahi bilmiyorum ya.
Bizdeki en sevdiğin YouTuber kim? Bence Enomen ya tabi. Tabi. Alacak tabii ki öyle kolay mı?
Bu çok acı la.
Bayağı acı.
Aptal bol tuvalet kağıdı. Bunu biz bir yıl boyunca kullanacağız. Bakın kafamla, kafam kadar.
Ulan nasıl acıktıysam var ya, videoyu neyim boş verdim.
Oğlum sen, sen tekledin hepsini. Oğlum kemiği, kemiğini de bırakalım bari.
<laughs> Kemiğini bırakalım.
Sen hayvan seyrettin misin?
Hı?
Çatalımız yoktu.
Oh, kebap.
Bu neyim ya?
Evet dostlar. Çok iyi, çok iyi. Ha bu arada arkadaşlar dizilerden bahsedeyim. Dizi izledik Kartal'la.
Aa evet.
Bir tanesi Dahmer. Malum herkes duymuştur. Dahmer bir seri katil filmi ve gerçekten çok hoşumuza gitti. Gerçekten böyle psikolojik bir e, diziydi.
Gerçek hayat uyarlama.
İşte çocukluğundan itibaren bazı şeyleri olan bir dizi.
bin dokuz yüz altmışların arkadaşlar en ünlü seri katiliymiş Amerika'da, e, Kaliforniya olması lazım. Kaliforniya'da Dahmer isimli gerçek bu arada bu hikaye.
Gerçek yaşanmış.
İzlemek istiyorsanız Netflix'te var. Şu an hala top bir sıradadır büyük ihtimal.
Ondan sonra bir de Night Stalker diye bir film.
Ha, Night Stalker'da izledik.
Dizi izledik. O da çok güzel.
O daha, o daha değişikti. O arkadaşlar gerçek görüntüleri koymuşlardı.
Bayağı iyi. Çok çok iyi.
O daha dizi gibi değildi. Belgesel tarzında.
Tabi seri katil filmlerinden, dizilerinden hoşlanıyorsanız bunlar iyi.
Aynen. Gerilim. Biraz da gerilim. Gerilim istiyorsanız kesinlikle Dahmer'i izleyin.
Dahmer çok iyi ya.
Çok iyi der be. Adam deli. Adam deli. Kesip biçiyor, yiyor. Ama bak Allah'ıma böyle yiyor bak. Adam kesiyor, gömüyor sonra böyle. Cız.
Tamam tamam kabul.
Yemiyoruz mu? <laughs> Sen bana bir tane söyle.
Aynen öyle kardeşim, sen bana taş bile al gel.
Yardım edeceksin Enes'im, yardım edeceksin.
Aynen öyle.
Valla dönem stresli geçiyor. Aslında bol bol dizi film izlemek istiyoruz. Aa doğru. İzleyip gerçekten bu diziyi izlemeniz gerekiyor dediğiniz dizileri yorumlara bırakın.
Onu izleyelim, sonra yorumlayalım. İsterseniz bir videoda da onu yorumlarız.
Aynen.
Şu ana kadar geçen sene çok izledik. Aşırı izliyorduk. Gereksiz bir şekilde. Dizi, film.
Yo, izlemiyorduk lan.
Film çok izliyorduk. Ben çok izliyordum.
Ha dizi izliyorduk. Film izliyorduk pardon.
Film çok izliyorduk. Galiba Harry Potter izledik. Ben yedinci kez izledim. Enes. Enes sıkıldı arkadaşlar. Enes böyle antin kuntin filmleri sevmiyor. Böyle gerçekçi olacak. Onları seviyor.
Ha beni çözmüşsün, helal lan.
Biraz gerçeğe dayalı olması lazım.
Aynen öyle. Anne öyle.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani yoksa böyle yok büyü atmış, yok bir şey yapmış. Fıs. Onları sevmiyor. Baba ben bunu istiyorum, bunu istiyorum.
Bırak lan. Kartallar sürekli böyle roleplay yapıyorsun.
Normal hayatımızda böyle şeyler yapıyorsun. Video için.
Mesela diyor, baba ben bunu değil bunu istiyorum. Bırak lan şunu. Ağlamaya başladı. Spordan gelip yemek sipariş verdik, bir de saatlerce bekledik.
He ya, kırk dakika.
Üstüne bir de video çekiyoruz arkadaşlar. Değerimizi bilin arkadaşlar.
Yani Enes, Enomen'in değerini bilin. Adam sizin için çalışıyor.
Aziz Allah.
Estağfurullah. Bit, ye bitmiyor ya.
Bereketli maşallah.
Bereketli maşallah.
Neyse işte arkadaşlar, böyle geçip gidiyor vaktimiz. Umarım e, daha böyle iyi şeyler olur.
Benim daha bitmedi.
E bitir o zaman kardeş.
Sen çok hızlı yiyor ya.
Sen de çok yavaş yiyorum.
Sen demedin mi bana yavaş yedi.
Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kendinize çok dikkat edin. Hoşçakalın ve bye bye. Rest in peace.